Bir sen kalmıştınsa gerçekten çok antipatik şeyler zaten yapmıyoruz. Değil mi? O riski ben alamıyorum Ezgi Hanım. Ama koçum bize bir su.
Hayat sevince güzel.
Tamam. Neden en iyi versiyonunuzu yaşamayasınız ki?
Biz ne zaman bu hale geldik?
Herkese merhaba, evime ve kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugünün konusu başlıktan da anlayacağınız üzere görgü kuralları, yani adab-ı muaşeret. Şimdi içinizden bazıları diyebilir, bir sen kalmıştın bundan bahsetmeye. Ama bahsetme sebebimi söylüyorum. 2 yıl önce kurumsal hayat bıraktığımda kalan boş vakitlerimi değerlendirmek istedim. Bir ay boyunca Milli Eğitim Bakanlığı sertifikalı bir eğitime gittim görgü kuralları ile ilgili. Ve orada edindiğim çok değişik bilgiler vardı. Normalde doğru olduğunu sandığım bir sürü yanlış hareketim varmış ve bunları sizlerle de paylaşmak istiyorum. Belki hayatınızda ufak da olsa iyi anlamda bir değişikliğe sebep olurum. Şu konuyu da netleştirelim arkadaşlar. Hiçbir şekilde amacım ahkam kesmek, en iyisini ben biliyorum demek değil. Ben nacizane aldığım eğitimi, edindiğim tecrübeleri, bilgi birikimimi sizlerle tüm iyi niyetimle paylaşmak istiyorum. Benim amacım çok ünlü olmak, milyonların beni izlemesi değil. Bir ya da iki kişi bile izleyip hayatında gerçekten ufak da olsa bir fayda sağlayabiliyorsa bu bilgilerle ne mutlu bana. O yüzden bu videoyu dinlerken de lütfen önce egonuzu sonra da ön yargınızı bırakıp can kulağıyla dinlerseniz ve biraz olsun bu bilgileri hayatınıza uygularsanız mutlu olurum. Görgü kuralları nedir? Görgü kuralları sosyal yaşamı düzenleyen, yazılı olmayan ahlaki kurallardır. Adab-ı muaşeret nedir? Adab edebin çoğuludur. Muaşeret ise birlikte yaşama demektir. Yani birlikte yaşarken dikkat etmemiz gereken yazılı olmayan kurallara görgü kuralları diyoruz. Görgü kuralları kültürlere özgü olabilir. Zaman içerisinde uzun yıllar sonrasında değişime uğrayabilir. Örneğin 1920'lerdeki görgü kuralları ile 2020'lerdeki görgü kuralları aynı değil. Zamanla evrimleşmiş ve değişmiştir. Yazılı değildir ve herhangi bir yaptırımı yoktur. Aslında keşke yaptırımı olsa da şöyle dünyaca bir muasır medeniyetler seviyesine erişebilsek. Evrensel yanı vardır ve birleştiricidir. Peki hayatımızda gerçekten dikkat etmemiz gereken en temel görgü kuralları nelerdir? Hazırsanız başlayalım. Yüz yüze iletişimde görgü kurallarından bahsedecek olursak, daha önceki videolarımda bahsettiğim gibi ilk olarak karşı tarafla göz göze temas kurmaya çalışın. Çünkü bir insanın alın bölgesine bakarsanız daha kibirli, onu beğenmiyor, küçümsüyor gibi izlenim veriyorsunuz. Dudak bölgesine baktığınızda ise flörtsel sinyaller veriyorsunuz. Mümkün mertebe iletişim halindeyken göz çevresine bakalım. Ses tonunuz ne çok kısık olsun ne çok yüksek olsun. Bağıra bağıra lütfen konuşmayın. Çok hızlı ya da çok yavaş konuşulmaması gerekiyor. Doğal, samimi olmak ama bu argo ya da küfür değil. Anladınız siz benim ne demek istediğimi. Aynı zamanda gıybet, dedikodu, bu tarz şeyler yapmamak gerekiyor. Karşı tarafa sen benle direkt konuşmamamız gerekiyor. Karşı tarafın bize yaklaşımına uygun olarak hareket etmemiz gerekiyor. Çok büyük ve gereksiz jest ve mimiklerden kaçınmamız da gerekiyor.
Son olarak da kendinizden çok fazla detaylı bahsetmeyin, kendinizi övmeyin. Bunu yapan var mı bilmiyorum. Birisi bana bunu yapsa gerçekten çok antipatik gelirdi. Siz de bunu yapmayın. Karşı tarafı dinleyin. Maalesef ben de bazen insanları dinlemediğimi fark ediyorum. Çünkü insan dinlerken bile, dinlediğini sandığında bile aslında kendi söyleyeceği şeyi düşünüyor. Şöyle düşünelim. İki kulağımız bir ağzımız var. Demek ki iki kez dinleyip bir kez konuşmak daha yararlı. Tanışma sırasında dikkat etmemiz gereken görgü kuralları ise en önemli olan mekana yeni birisi geldiğinde diğer arkadaşlarıyla tanıştırmamız gerekiyor. Bu benim başıma çok geliyor ve gerçekten kendimi çok çaresiz hissettiğim anlardan birisi oluyor. Bir arkadaşımlayım diyelim, onun bir arkadaşı yanımıza uğruyor ama benle onu tanıştırmıyor. Ortamda garip bir hava oluşuyor. Şimdi onların konuştuğuna ne eşlik edebiliyorum, ne yokmuşum gibi davranabiliyorum. Sağa mı bakayım, sola mı bakayım, havaya mı bakayım? Mesela böyle anlarda bizi tanıştırmayı unutan insanlar olsa bile ben merhaba ben Ezgi diyorum. Aslında yapmamam gereken bir şey büyük ihtimalle. Ama buna mahal vermemek için lütfen ortama yeni bir arkadaşınız geldiğinde yanınızdaki kişilerle tanıştırın. Tanışma sırasında dikkat etmemiz gereken kural ise küçükler büyüklere, aslar üstlere, gençler yaşlılara tanıştırılıyor. Yani yaşlı birini gence, erkekler de kadınlara tanıştırılır. Tanışma esnasında eğer ayaktaysa o kişi, bir diğeri oturuyorsa nezaketen ayağa kalkmamız gerekiyor. Erkek bir çiftle tanıştırılacaksa ilk olarak erkeğin elini sıkması gerekiyor. Tanışma sırasında hemen sarılıp öpüp böyle şeyler zaten yapmıyoruz. Değil mi? Ben yapmam. Siz de yapmayın, yapan varsa. Tokalaşın. Yani ilk temas orada zaten tokalaşmak. Tokalaşın, tebessüm edin. Sonra zaman ilerleyince artık samimi olursanız da sarılırsınız. Yapacak bir şey yok. Ve tanışma sırasında dikkat etmemiz gereken şey ise önce kadınların elini uzatması beklenir. Erkeklerin önce el uzatması. Ya aslında ben buna çok katılamıyorum. Çünkü neden? Bazı mutasip erkekler tokalaşmak istemeyebilir. O riski ben alamıyorum. Mesela iş toplantılarına gittiğim zaman karşı taraf elini uzatmadan ben uzatamıyorum. Çünkü belki de tokalaşmak istemiyor benimle. Daha farklı bir düşüncesi var gibi düşünüyorum. Ama önce kadınların elini uzatması gerekiyormuş. Aklınızda olsun. Peki iyi güzel selamlaştınız ama kimlere selam verilmez? 1. Araba kullananlara, 2. İbadet edenlere, 3. Cenazesi olanlara, 4. Çok hasta olanlara. Davetlere katılıyorsanız önce davet sahibini ya da sahibesinin elini sıkmanız gerekiyor. Eldivenli bir el asla öpülmez. Artık gerçi el öpen erkek kaldı mı ya bilmiyorum. Erkekler bize elini öptürüp başına koydurtuyor. Öyle de bir dünyaya dönüştük. Görgü kuralları değişiyor dedim size zaman. <laughs> Ay tövbe tövbe. Neyse, eldivenli birisiyle tokalaşılmaz. Eldiveninizi çıkarmanız gerekiyor. Kışın diyelim kar yağıyor. Eldivenle tokalaşmamanız gerekiyor. Eldivenli bir kadının elinin öpülmemesi gerekiyor. Bu bilgiler de cepte. Çok şaşırdığım bir bilgi daha. Sözlü iletişimde dikkat etmemiz gereken noktalarda telefonla arayan insanın önce kapatması gerekiyormuş. Yani hem siz arıyorsunuz hem de karşı taraf önce kapatıyorsa Kötü ya, evet, ben ararsam ben kapatayım. Daha iyi hissettirir nezaketen de buna okey. Ama telefonu açarken alo demememiz gerekiyormuş. Bunu imkansız ya, bunu yapamayız. Yani ben yapıyorum, size nasıl tavsiye edeyim bunu? <laughs> Derslerde, toplantılarda, yemeklerde telefon çaldıysa ve görüşmeniz gerekiyorsa lütfen mekandan çıkın, masadan kalkın, tuvalete gidin ya da başka bir yerde. Telefonla o ortamda konuşmamaya çalışın. Gelelim bay bayan konusuna. Bay bayan bir nezaket hitabıdır. Bay bayan bir zamir değildir. Dolayısıyla siz bana Bayan Güler diye hitap edebilirsiniz. Ama Bayan Ezgi diyemezsiniz. Ezgi Hanım demeniz gerekiyor. Ya da Bay Kemal. Ama içeri bir bay girdi, içeri bir bayan girdi denmez. Siz sıfat olarak kullanamazsınız. Kadın, adam, bunları kullanacaksınız. İçeri bir adam girdi, içeri bir kadın girdi, kadınlar tuvaleti gibi. İnsanlardan bahsederken bu, şu, bunlar demememiz gerekiyor. Gerçekten de biraz böyle aşağılayıcı bir hitap şekli gibi oluyor. Buna dikkat etmenizi öneriyorum. Kızcağız, adamcağız, kadıncağız. Bu cağızlı eki de bilmiyorum kullanıyor musunuz ama kullanıyorsanız kullanmayın. Çünkü bu da bir küçümseme izlenimi yaratıyor karşı tarafa. Aynı zamanda büyüklere asla takdir ediyorum seni denmez. Onur duydum denilir. Büyüklere başarılar dilenmez. Gelelim benim de çok yaptığım cümle hatalarına. Ay çok pardon, çok affedersiniz gibi bir kalıbı kullanmamamız gerekiyormuş. Anladınız mı? Anlatabiliyor muyum? Gibi şeyler söylemememiz gerekiyor. Bildiğiniz gibi diye başlamamamız gerekiyor. Biliyorum bunların hepsini ben yapıyorum. Bu çok komik. Ölen kişinin yakınına tövbe yarabbim, kurtuldu zavallı demeyin. Demeyin ya. Bir de gerçekten beni çok sinir eden bir şey. Sinirli ya da öfkeli bir kişiye sinirlenme, bağırma demeyin arkadaşlar. Bunlar tam tersi ne yapıyor biliyor musunuz? Körüklüyor ve karşı tarafı daha da çileden çıkartıyorsunuz. Gelelim restoranlarda nasıl davranacağız? Restoranlarda özellikle ben garsonlara nasıl davranıldığına çok dikkat ediyorum. Çünkü insanın karakterini ya da kişiliğini çıkarı olmadığı insana davranış şeklinden anlayabiliyorsunuz. Garsonlara kaba davranan insanları ben gerçekten özür dilerim ama iyi olarak nitelendiremiyorum. Saygısızca, koçum bize bir su, emir kipiyle konuşmalı, senli benli konuşma tarzını ben sevmiyorum. Benim için hizmet sektöründe çalışan insanlar çok değerli. Çünkü dünyanın en zor işi birebir insanlarla uğraşmak. Kibar olalım. Garsonlara değil, herkese kibar olalım. Şu nefretten, eleştiriden bir kopalım ya. Biraz daha bir iyi olalım, biraz daha toleranslı olalım. İçimizdeki iyi güzelliği beslemeye çalışalım. Yani ölüp gideceğiz, toprak olacağız en nihayetinde. Bu kadar haterlık, bu kadar eleştiri, bu kadar insanları aşağılamak ne geçiyor ki elimize? Ne geçecek yani?
Hele böyle güzel bir günde, hadi verin el ele.
Ne olursa olsun insanlar kavga etmemeli, birbirlerini sevmeli. Çünkü hayat sevince güzel, sevince tatlı günler, bir kuşu, kelebeği, bir taşı sevin yeter.
Masayı toplayan bir garsona yardım etmememiz gerekiyormuş. Bunu bilmiyordum mesela. Ben hani iyi niyetimle fıttırı fıttırı böyle bardakları, tabakları onun önüne doğru ittiğim çok oluyor. Onu yapmamamız gerekiyormuş. Hani garson gelmeden önce okey, temizle, çatalını bıçağını koy, peçeteni koy. Ama garson geldiği zaman onun işine karışmamamız gerekiyormuş. Tamam. Kürdanla dişi karıştırmamamız, burnumuzu silmememiz gerekiyor. Bunun için ne yapacağız? Hop. Kadınlar tuvaleti ya da erkekler tuvaletine gideceğiz. Normalde evde yemek yerken de ev sahibi masaya çağırmadan, davet etmeden masaya oturmamanız, yemeğe başlamamanız gerekiyor. Yani bunu zaten atlayıp böyle o ne varmış yemekte hadi baş köşeye oturayım gibi bir şey yok. Konduramam size. Benim izleyicilerim yapamaz böyle bir şey. <laughs> Yemek yerken üflemememiz lazım. Küçük lokmalarla yavaş yavaş yememiz lazım. Ve tabii ki herkesin bildiği evrensel bir kural olan ağzımız doluyken konuşmamalı, yemeği şapırdatmamalıyız. Sokakta dikkat etmemiz gereken bir diğer konu da telefonla yüksek sesle konuşmamamız gerekiyor. Evin önünden geçtiği zaman bir hasta olabilir, çocuk olabilir, iş yeri olabilir. Bağıra bağıra konuşmayın. Hoparlörü yalvarıyorum. Şu hoparlörle konuşmayı kim icat etti bilmiyorum ama yalnız değilseniz toplu alanlarda ya da yanınızda birkaç kişi bile varsa hoparlörle konuşmayın. Ben çok rahatsız oluyorum. Anneciğim buradan sana selamlar. Evet, o hoparlörü <laughs> kapatalım artık. Takside öne oturmuyorsanız taksicinin arka çaprazına oturmanız gerekiyor. Çünkü arkasına direkt oturduğunuz zaman dikiz aynasından sizi göremediği için adamı da tedirgin etmeyelim. Yazık günah, bütün gün direksiyon sallıyor. Çapraza kıvrılıverelim. Toplu alanlarda ya da toplu taşımalarda otururken lütfen yayık bir şekilde oturup geniş yer kaplamamaya özen gösterelim. Görüntü olarak da güzel durmuyor zaten. Bunu da yaptığınızı düşünmüyorum arkadaşlar. Gelelim manevi görgü kuralları. Alay etmeyin, dalga geçmeyin, insanların kusurlarıyla gülmeyin, eğlenmeyin. Eleştiri yapmanız gerekiyorsa bir konu hakkında insanların ortasında, toplum içinde eleştirmeyin kimseyi. Ya çekin bir odaya ya özelden mesaj atın. Şu nefret duygusunu, eleştiri duygusunu biraz azaltsak gerçekten dünya çok güzel bir yer olacak. Ne gerek var bu kadar nefretle bakmaya? Eleştiri yapmayın demiyorum ama eleştirileriniz yapıcı olsun. Gerçekten dünya bu kadar kötü, bu kadar nefretle bakılacak bir yer değil. Beni antipatik görmeniz ya da sempatik görmeniz inanın benden bağımsız bir olay. Sizin bana nasıl baktığınızla, bakış açınızla alakalı. Sizin algınız sizin gerçekliğinizi belirtiyor. Perception is reality denmiş. Böyle atasözleri oluşmuş. O yüzden iyi bakın, iyi düşünün, ön yargılarınızı kırın, eleştiriyi, kıskançlığı, nefreti başka bir kenara bırakın, toleransla bakın. Bir kere geliyoruz şu hayata. Neden en iyi versiyonunuzu yaşamayasınız ki? Haksız mıyım? Öyle sevgi pıtırcığı oldum biliyorum ama yaptığınız kötü eleştiriler, kötü enerjiler en çok size zarar veriyor. Sizin üstünüzde yük oluyor. Benden, ondan, kimseden bir şey götürmüyor. Ama maalesef sizden çalıyor.
Eğitim gerçekten ailede başlıyor. Bunun farkında olarak yuvalarınızı kurun, çocuklarınızı yetiştirin. Çocuklarınıza eğitim verirken öğretmeniz gereken 3 cümle var. Bunlar ne biliyor musunuz? 1. Teşekkür ederim. 2. Lütfen. 3. Özür dilerim. Bu 3 cümle yapısını zaten öğrenemeyen insanların ne zarafette, ne nezakette, ne de görgü kurallarının başarılı olması, toplum içinde yer edinmesi mümkün değildir. O yüzden yetiştirdiğiniz çocuklarınızın nasıl davranmasını istiyorsanız önce lütfen onlara çok iyi bir rol model olun. Bu görgü kuralları sayesinde hem sadece kendinize faydanız olmayacak, aynı zamanda toplum tarafından, insanlar tarafından sevilen, sayılan ve kabul edilen bireyler olabilirsiniz. Artık maalesef kibar, nazik, zarif insanların garipsendiği bir dünyaya dönüşüyoruz. Bilmiyorum farkında mısınız ama çok değişik şeyler, kaba olmak, dalga geçmek, bu tarz şeylerin meşrulaştığı bir dönemdeyiz.
Nasıl bir nefret? Nasıl bir şey? Bize ne oldu? Bütün insanlar, hepimize soruyorum. Bize ne oldu? Biz ne zaman bu hale geldik? Nasıl bu kadar kötü olabildik?
O yüzden arkadaşlar, ben bir kişiyim, sen bir kişisin, o bir kişi. Böyle böyle belki ufak da olsa bir farkındalığımızı arttırabiliriz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.
Kelebeği, bir taşı sevin ister.